Rusya Federasyonu'nun Kabardey-Balkar Cumhuriyeti'nde, Kuzey Kafkasya'nın ücra ve engebeli bir bölgesinde, yüksek dağlar ve vahşi doğanın hüküm sürdüğü bir yer düşünün. iki bin on bir yılında Rus mağara bilimci Artur Zemukov bu bölgedeki Khara Hora Dağı'nın zirvesinde şaşırtıcı bir keşfe imza attı. Bu keşif, antik insanlık tarihine dair bildiklerimizi temelden sarsacaktı. Zemukov, dağın derinliklerinde sanki yerin yuttuğu dar ve dikey bir şaft buldu. Bu şaft, mükemmel geometrik şekiller oluşturan paralel taş levhalardan yapılmıştı. Adeta yapay olarak oluşturulmuş gibiydi. Zemukov ve ekibi bu gizemli yapının içine doğru ilerlemeye karar verdiler ve karşılaştıkları manzara gerçekten olağanüstüydü. Şaftın duvarları dümdüz ve pürüzsüzdü. Dağın derinliklerine doğru kırk metre boyunca uzanıyor, ardından otuz altı metre yüksekliğinde geniş bir yeraltı salonuna açılıyordu. Salonun düz duvarları birbiriyle dik açılarla birleşen büyük megalitik bloklardan inşa edilmişti ve aralarında neredeyse hiç boşluk yoktu. Hatta bazı taşlar sütunlara benziyordu. Keşfedilen tüm yapının üst kısmından alt platforma kadar olan uzunluğu yüz metreyi aşıyordu. Artur Zemukov ve ekibi gördükleri karşısında şaşkına döndüler. Bu tarih öncesi yapının her ne olursa olsun devasa boyutlarda yapay bir inşa olduğu sonucuna vardılar. Dağın derinliklerine inen kırk metrelik mükemmel derecede düz ve pürüzsüz dar duvarlar. Zemukov, bu megalitik bloklardan yapılmış duvarların Mısır piramitlerindeki şaftlara, özellikle de Keops piramidindeki büyük galeriye çok benzediğini fark etti. Hatta bloklar bile aynı boyutlardaydı. Mısır'daki gelişmiş antik yapılar gibi bu antik galeride büyük ihtimalle gelişmiş bir teknolojik amaca hizmet ediyordu ve muhtemelen daha büyük bir yapının parçasıydı. Ekibin bu yapının dibine ulaşması bile bir saatten fazla sürdü. Bu da ciddi tırmanma deneyimi ve dayanıklılık gerektiriyordu. Dahası, yer altında çok daha derinlere inen henüz keşfedilmemiş ek odalar ve kanallar olduğu düşünülüyor. Yeraltı şaftının devasa boyutları nedeniyle sadece küçük bir kısmı keşfedilebildi. Tırmanışçılar yüz metre daha derine indiler ancak giremeyecekleri kadar dar geçitlerle karşılaştılar. Ekip, bu yapının ne olursa olsun kesinlikle insan yapımı olduğu sonucuna vardı. Çünkü dünyadaki diğer mağara sistemlerinde özellikle de düz ve paralel duvarlara, düz kenarlı dikdörtgen bloklara, bloklar arasındaki mükemmel bağlantılarda bir tür harç izlerine sahip ve tüf kayalarına özgü eğik çatlaklardan yoksun mağaralarda buna benzer bir yapıya rastlanmamıştı.
Peki bu nasıl mümkün olabilir? iki yüz ton ağırlığındaki devasa ve kusursuz düz taş bloklar yerin derinliklerindeki bu dar şaftın içine nasıl bu kadar hassas bir şekilde yerleştirilebilmişti? Khara Hora şaftının inşasında ne tür bir teknoloji kullanılmıştı? Rusya'daki çeşitli anomalileri araştıran Kosmopoisk örgütünün başkanı Vadim Çernobrov tarafından şaftın içine ek keşif gezileri düzenlendi. Vadim ve ekibi Artur Zemukov'la birlikte şaftın içine tırmandılar ve bu deneyimi Rus televizyonunda yayınlanan bir belgesel için filme aldılar. Çernobrov keşfedilen bölgelerin haritasını çıkardı, alanın boyutlarını ve ölçeğini dikkatlice ölçtü. Çernobrov'un çizdiği haritaya baktığımızda bu yapının dünyadaki bilinen hiçbir mağaraya benzemediği açıkça görülüyor. Vladislav Guska'nın kanalında paylaşılan üç boyutlu modellemede ise yapının bir Sovyet uzay roketiyle yan yana yerleştirildiğini görüyoruz. Bu da bize doğal bir mağaradan ziyade yapay bir yapı olduğu izlenimini veriyor. Üstelik kim bilir daha ne kadar derinlere iniyor ve yer altında başka neler saklıyor. Eğer bu gelişmiş bir tarih öncesi insan yapımıysa amacı ne olabilir? Çeşitli teoriler ortaya atıldı. Vadim Çernobrov'a göre bu insan yapımı bir yapıydı ancak dar geçitleri ve bir çocuğun bile sıkışamayacağı kadar dar, hatta bir insan elinin zar zor sığabileceği çok sayıda küçük delikleri nedeniyle insanlar için yaşamaya uygun değildi. Çernobrov her bir küçük boşluğun derinlere doğru uzandığını ve el feneri ışığının bile dibe ulaşamadığını belirtti. Bu da onu yapının teknolojik bir amaca hizmet ettiği düşüncesine yönlendirdi. Çernobrov defalarca ziyaret ettiği Mısır piramitlerindeki gizemli boşlukların da insanların geçişi için tasarlanmadığını ve tıpkı Khara Hora Şaftı gibi bir tür teknolojik amaca hizmet ettiğini ifade etti. Mısır'daki karmaşık şaftlarda yerin derinliklerine iniyor ve çoğu zaman bilinmeyen amaçlara sahip odalar açılıyor. Kimse bunların niçin kullanıldığını bilmiyor. Ancak içlerine tırmanmak için merdiven, basamak veya başka bir yöntem olmadığı için insanlar tarafından kullanılmak üzere tasarlanmadıkları açık. Duvarlarda meşale ışığından yanık izleri yok. Yani içerisi karanlıktı. Ayrıca hiyeroglifler, eserler veya insan varlığına ya da kültürel ve dini bir amaca işaret edebilecek başka hiçbir şey bulunmuyor. Bu sistemlerin amacı tamamen pratik gibi görünüyor ancak bizim için hala bilinmiyor. Vadim Çernobrov sadece tahminlerde bulunabildi ve yapının bir tür tesis, gelişmiş bir antik fabrikanın parçası ya da bir tür rezonatör olabileceğini söyledi. Hatta sismolojik araştırmalar için bir cihaz veya antik bir enerji üretkeni bile olabileceğini öne sürdü. Diğer araştırmacılarsa farklı teoriler ortaya attı. Bazıları bu yapının dağın yüzeyinde bir zamanlar var olan ve artık yok olmuş uzun, kayıp bir piramidin yeraltı kısmı olduğuna inanıyordu. Mağaranın içine giren dağcılarsa sürekli bir hava akışı olduğunu fark ettikleri için yapının bir tür havalandırma amacına hizmet ettiğini düşündüler.
Tüm bu farklı teorilere rağmen mağaraya giren herkes bu yapının her ne olursa olsun kesinlikle yapay olarak oluşturulduğu konusunda hemfikirdi. Peki bu gerçek tarih öncesi bir medeniyet tarafından inşa edilmiş, gelişmiş bir yeraltı kompleksinin parçasıysa, bölgede böyle bir medeniyetten daha önce kimsenin haberi olmaması nasıl mümkün olabilir? İşin aslı şu ki, Arthur Zemukov'un keşfinden onlarca yıl önce yeraltı yapısından haberdar olan bazı insanlar vardı. Aslında Arthur Zemukov bu şaftı şans eseri veya tesadüfen keşfetmemişti. Yıllardır onu arıyordu. Zemukov, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın bıraktığı belgeleri ve izleri inceliyordu. Hitler ve diğer bazı üst düzey Nazi yetkilileri okültizmden derinden etkilenmişlerdi. Bu inançlar, antik Aryan geleneklerini araştırmayı ve yeniden canlandırmayı amaçlayan ezoterik bir grup olan Thule Cemiyeti'nin ideolojisiyle iç içe geçmişti. S S'in başındaki Heinrich Himmler, özellikle bu fikirlere takıntılıydı ve Aryan ırkının atalarının mirasını ve gizli uygulamalarını araştırmaya adanmış bir enstitü olan Ahnenerbe'yi kurdu. Resmi olarak Ataların Mirası Araştırma ve Öğretim Derneği olarak bilinen Ahnenerbe, Şambala olarak bilinen efsanevi bir yeraltı şehrini aramak için Tibet'te dahil olmak üzere dünyanın çeşitli yerlerine sayısız keşif gezisi düzenledi. Bu arayış, Şambala'nın mistik güçlere ve Nazi emellerini ilerletmek için kullanılabilecek gelişmiş antik teknolojilere sahip olduğuna olan inançla körükleniyordu. Ayrıca ırksal teorilerini ve propagandasını meşrulaştırmak umuduyla Aryan ırkıyla bağlantılar aramaya çalıştılar. bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yıllarında S S subayı Ernst Schäfer liderliğindeki bir keşif gezisi bilimsel araştırma bahanesiyle Tibet'e gönderildi. Asıl hedefleri antropolojik ve botanik çalışmalar olsa da, Şambala efsanelerini araştırmak ve Nazi davasına yardımcı olabilecek antik bilgiler veya eserler bulmak gibi gizli bir görevleri vardı. bin dokuz yüz kırk iki yazında Alman ordusu, Azerbaycan'daki Bakü petrol sahaları başta olmak üzere Kafkasya'nın petrol zengini bölgelerini ele geçirmek amacıyla Edelweiss operasyonunu başlattı. Bu kaynakları güvence altına almak, Alman savaş çabaları için çok önemliydi çünkü petrol, Wehrmacht'ın operasyonları için yakıt sağlamak açısından hayati öneme sahipti. Bu saldırı, Sovyetler Birliği'ni hayati kaynaklarından mahrum bırakmak ve bölgede stratejik bir dayanak elde etmek için daha geniş bir stratejinin parçasıydı. Nazilerin Kafkasya'ya yönelik ilgisi sadece askeri hedeflerin ötesindeydi. Nazi gizli örgütleri ve Ahnenerbe üyeleri bölgenin Aryan ırkının kökenlerine dair ipuçları barındırabileceğine inanıyorlardı. Kafkasya'da bir zamanlar gelişmiş Aryan uygarlıklarının yaşadığını ve arkalarında devasa yeraltı şehirleri de dahil olmak üzere gelişmiş bilgilerinin ve kültürlerinin izlerini bıraktıklarını düşünüyorlardı.
Görünüşe göre Almanlar, Khara Hora yeraltı şaftını keşfetmeye çok yaklaşmışlardı. Çünkü şaftın girişine çok yakın bir mesafede, dağın tepesinde Almanlar tarafından bir kayanın üzerine bir gamalı haç oyulmuştu. Belki de gamalı haç, Aryanların yeraltı şehrini keşfetmeye çok yakın olduklarını bilen Nazi araştırmacıları tarafından bir işaret olarak bırakılmıştı. Daha da ilginci, bölgede Almanlarla ilgisi olmayan daha eski bir gamalı haç oyması da bulundu. Bu gamalı haç, acaba Khara Hora şaftını inşa eden gelişmiş antik uygarlık tarafından mı bırakılmıştı? Naziler, gamalı haçları ve ideolojileriyle bu insanları mı taklit ediyorlardı? Artur Zemukov, yeraltı kompleksini sonunda böyle keşfetti. Bir mağara bilimci olarak sahip olduğu bilgilerle değil, bölgedeki gizli ilimler, antik metinler ve efsaneler üzerine yaptığı araştırmalarla. Aslında Kuzey Kafkasya'da geniş yeraltı şehirleri ve mağaraları hakkında nesilden nesile aktarılan sayısız antik efsane olduğunu öğrenmişti. Artur Zemukov, Khara Hora şaftının keşfinin sadece bir başlangıç olduğuna ve dağın derinliklerinde çok daha fazla olağanüstü yapı, yeraltı şehri ve kompleksi olduğuna inanıyordu. Ancak bu antik yerleri aramak için daha fazla keşif gezisi başlatılmadan hemen önce gizemli bir trajedi araştırmaları durdurdu. iki bin on beş yılında Artur Zemukov bir gün önce önemli bir bulgu bildirdikten sonra bir araba kazasında hayatını kaybetti. Ama hepsi bu değildi. Zemukov'a Khara Hora şaftına yaptığı keşif gezisinde eşlik eden Kozmopoisk örgütünün kurucusu ve lideri Viktor Çernobrov da sadece iki yıl sonra kanserden öldü. Araştırmayla bağlantılı üç kişi daha gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Tüm bu trajedilerin sadece bir tesadüf mü yoksa daha fazlası mı olduğunu söylemek zor. Bugün itibariyle Khara Hora Şaftı ve Kafkasya bölgesindeki diğer keşifler hakkında neredeyse hiçbir bilgi bulunmuyor. Bulduğumuz tek şey iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında bölgeye giden ve hatta Khara Hora Şaftı'nın içine tırmanan Alexander Sploshnov adlı bir adamın iki albümüydü. Sploshnov'un Khara Hora Şaftı'nda çektiği fotoğraflar gerçekten etkileyici. Geometrik olarak kusursuz, cilalı duvarlara ve devasa megalitik bloklara sahip bu yapıyı gözler önüne seriyor. Ancak Sploshnov'un dikkatini çeken tek şey bu değildi. Khara Hora Şaftı'nın girişinin etrafındaki bölgede bulduğu ilginç şeylerin de birçok fotoğrafını çekti. İşte bölgeyi araştıran Nazi Almanları tarafından bırakılan ünlü Gamalı Haç'ın bir fotoğrafı. Bir diğer fotoğrafta üzerinde makine izleri varmış gibi görünen ilginç bir taşı görüyoruz. Bu fotoğrafta ise Sploshnov neredeyse tamamen toprak ve bitki örtüsüyle kaplı ancak uzun zaman önce unutulmuş insan yapımı bir yapının parçası olabilecek bir taş oluşumunu yakalamış. Taşın üzerinde yapay olarak değiştirilmiş gibi görünen hassas kesikler ve düz yüzeyler dikkat çekiyor.
Khara Hora'nın bu bölümünde ise devasa taş blokların üst üste yığılmış olduğu görülüyor. Alt kısımları ise toprağa gömülü. Bir kez daha dik açılı hassas kesimler ve düz duvarlar görüyoruz. Khara Hora'nın tüm bölgesi bir tür makineyle hassas bir şekilde kesilmiş ve muhtemelen büyük inşa projelerinde kullanılmış gibi görünen taş bloklarla dolu gibi görünüyor. Bu bloğun mükemmel düz ve cilalı yüzeyini yukarıdaki doğal olarak aşınmış kayayla karşılaştırın. Bu, Khara Hora şaftını inşa eden tarih öncesi uygarlık tarafından kullanılan antik bir taş ocağı olabilir mi? Burada, kayanın yüzeyinde muhtemelen taş blokların çıkarılmasından sonra kalan hassas makine izlerini açıkça görebiliyoruz. Bir de şu fotoğrafa bakın. Kayalar neredeyse hiç boşluk kalmayacak şekilde birbirine mükemmel bir şekilde eklenmiş ve ortaya büyüleyici şekiller çıkmış. Doğada böyle bir oluşuma daha önce hiç rastlamadık. Alexander Sploshnov, Khara Hora şaftına girişinden başlayarak en alt kısımlarına kadar tüm iniş yolculuğunu fotoğraflamış. Fotoğraflar gerçekten dikkat çekici bir kalitede ve ileri araştırmalar için kullanılabilir nitelikte. Sploshnov'un çektiği tüm bu inanılmaz fotoğraflar Rusya'nın Facebook benzeri sosyal medya platformu V K nokta com'daki sayfasına yüklenmiş. Albümleri daha detaylı incelemek isterseniz linkini aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Artur Zemikov'un iki bin on birde Kuzey Kafkasya'da Khara Hora şaftını keşfetmesi, antik insanlık tarihi ve zamanla kaybolan teknolojik yetenekler hakkında derin sorular ortaya çıkardı. Bu gizemli yapının çevresindeki merak, antik uygarlıkların yeteneklerini ve bilgilerini düşünenleri büyülemeye devam ediyor. Kimileri bunun teknolojik olarak gelişmiş bir tarih öncesi medeniyetin nihai kanıtı olduğuna inanırken, kimileri de doğal bir oluşum olduğunu düşünüyor. Daha önce de açıkladığımız gibi, alanın en aktif araştırmacılarından birçoğu hayatını kaybetti ve son yıllarda bu konuda herhangi bir haber duyulmadı. Khara Hora şaftının gerçek kökeni ve amacı hala bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Eğer bir gün gelişmiş bir antik medeniyetin ürünü olduğu kanıtlanırsa, bu yapı dünyadaki en büyük megalitik alanlardan biri olacak.